2000'lerin başında Japonya'da bir internet forumu vardı. İsmi 2chan. Kimliğinizi gizleyip her şeyi yazabileceğiniz bir yer. Tanıdık geldi değil mi? Kimi orada itiraflarını, kimi sırlarını paylaştı. Kimi de sessizce bir oyun projesine başladı. Tıpkı Kikiyama gibi. Bazı insanlar ortadan kaybolduğunda daha çok konuşulur. Hele ki ardında bıraktığı şey bir oyunsa. Bu videoda internetteki en gizemli geliştiricilerden biri olan Kikiyama'nın hikayesine dalacağız. Tek bir oyun yaptı, sonra ortadan kayboldu. Hakkında ne bir fotoğraf ne bir açıklama var. Peki ya Kikiyama aslında çoktan öldüyse ya da hiç öyle birisi var olmadıysa? Gelin bu gizemli geliştiricinin peşine birlikte düşelim. 2004 yılı Japonya'da internetin derinliklerinde karanlık bir dönemin başlangıcını simgeliyor. O dönemde sosyal medya yok, forumlar vardı. Burası anonim kalmanın öne çıktığı, kimliklerin silikleştiği bir dünyaydı. İçerik özgür, fikirler uçlara kayabiliyor ve insanlar gerçek kimliklerini gizleyerek bu fikirlerini paylaşıyorlardı. O dönemde 2chan adlı forum Japonya'da internet alt kültürünün kalbiydi. Bu forumda her türlü konuşma yapılıyor, her türlü fikir havada uçuşuyordu. 4chan'in batıdaki etkisi gibi 2chan'da kaotik ve özgür ve bazen tehlikeli bir platformdu. Ve işte bu platformda Kikiyama ismi sessizce ortaya çıkmaya başladı. Kimse bu ismi tanımıyordu. Yalnızca bir kullanıcı adı, bir anonim. Gerçek kimliği hiç belli olmayan bir kişi. Kendini tamamen gizleyerek bir oyun projesi başlattı. 2channel'ın atmosferi hem yaratıcılığın hem de kaosun birleştiği bir ortamdı. İnsanın en derin korkuları, en karanlık düşünceleri burada rahatça paylaşılabiliyordu. Kikiyama da burada belki de kendini anonim olarak daha özgür hissederek böyle bir proje başlattı. Peki neden birisi kimliğini sonsuza dek gizleyerek böyle bir oyun yapmak ister? 2004'te Kikiyama'nın yarattığı Yume Nikki, RPG Maker'da yapılmış bir oyun olarak ortaya çıktı. İlk bakışta basit bir yürüyüş simülasyonuna benziyor gibi görünse de aslında oyun değil bir rüyaydı. Sessiz, yönsüz, tekinsiz bir rüya. Yume Nikki'de açık bir hikaye yoktu. Oyun, oyuncunun yorumlaması için bıraktığı sessiz bir labirentti. Ana karakterimiz Madotsuki, dünyasına kapanmış, odasından dışarı çıkmayan bir kız çocuğu. Gerçek dünyada hıçkırık kadar bile hareket edemezken rüya dünyasında sonsuz bir serbestliğe sahip. Oyunun büyük bölümü Madotsuki'nin rüya gürültülerinde ve kabus gibi manzaralarda dolanmasından ibaret. Rüya dünyası bastırılmış korkuları, travmaları ve yalnızlığı yansıtıyor gibiydi. Bazı rüyalar çocuksu ve saf, bazıları ise karanlık ve rahatsız ediciydi. Görünen o ki bu kızın zihni bilinçaltından taşıp dünyalar oluşturuyordu. Oyunda bulduğun efekt adlı öğeler ise rüya dünyasında ilerleyebilmen için gerekliydi. Ama bu öğelerin ne anlama geldiği ya da neden toplandığı konusunda oyun tek kelime etmiyordu. Her şey oyuncuya bırakılmıştı. Sonunda Madotsuki bütün efektleri topladığında çıkılmaz bir gerçeklik ile karşılaşıyordu. Rüya sona eriyor ve gerçek dünyaya geri dönüyordu. Yume Nikki anlatımı sessiz bırakan ama duygusunu sonuna kadar hissettiren bir oyundu. Gerçek bir kabusun içinde dolanmak gibiydi. Korku oyunu değil gibiydi ama geriyordu da aynı zamanda. Yume Nikki'nin yayınlanmasından sonra Kikiyama'nın adı tamamen ortadan kayboldu.
Hiçbir güncelleme, hiçbir açıklama yok. Sadece boşluk. Bu sessizlik yıllar boyunca devam etti. Kikiyama'nın ardında bıraktığı bu boşluk hayranlar arasında bir teoriler çılgınlığına yol açtı. Acaba Kikiyama yaşıyor muydu? Bir kadın mıydı? Bir erkek miydi? Gerçekten böyle birisi var mıydı? Gibi sorular dönüp duruyordu. Ve bazıları daha da ileri gitti. Japonya'da yayılan bazı söylentilere göre Kikiyama 2011 yılında yaşanan büyük Tohoku depremi tsunamisi sırasında hayatını kaybetmişti. O yıl Japonya modern tarihinin en büyük felaketlerinden birini yaşadı. Tsunamiler şehirleri yuttu. Binlerce insan öldü ve Kikiyama o günden sonra bir daha hiç çevrimiçi olmadı. Tesadüf müydü? Yoksa onun sessizliği o sularla birlikte mi geldi? Elbette bu iddianın hiçbir zaman doğruluğu kanıtlanmadı. Ama bu trajedi Kikiyama'nın sessizliğini daha da gizemli hale getirdi. 2018'de çıkan Yume Nikki'nin remake'i tüm bu gizemi daha da derinleştirdi. Bu yeni sürüm Kadokawa Games tarafından yayınlandı. Ancak bir problem vardı. Kikiyama'nın adı hala projeyle ilişkilendiriliyordu. Aslında oyun geliştirme sürecine katılan hiçbir kişi Kikiyama adıyla tanınmıyordu. Kadokawa, Kikiyama'nın onayını aldıklarını söyledi. Ama ortada Kikiyama yoktu. Herhangi bir ses yoktu. Herhangi bir video yoktu. Sadece bir isim. Belki bir imza. Ama imzanın arkasındaki el kime ait bilinmiyordu. Bazı hayranlar Kikiyama'nın çoktan ölmüş olduğunu, isminin ise ticari bir amaçla kullanıldığını iddia etmeye başladılar. Yıllarca kendisini gizleyen bir kişi bir şekilde öldü belki de. Ancak ardında bıraktığı oyunu başka kişiler ellerine almışlardı. Yume Nikki, Kikiyama'nın anısı üzerinden yürütülen bir pazarlama stratejisi miydi? Bu sorular hep cevapsız kaldı. Reddit ve diğer forumlarda Kikiyama'nın oyunları aracılığıyla kendi içsel travmalarını anlattığına dair çok fazla teori ortaya atıldı. Ama bu gerçekten kişisel bir anlatım mıydı yoksa zekice kurgulanmış bir kimlik mi? Bir pazarlama stratejisi olsa bile o zaman neden Kikiyama'nın kimliği asla açıklanmadı? Neden yıllar boyunca hiçbir şekilde düzgün bir röportaj vermedi? Sosyal medyada hiçbir kişisel bilgi paylaşmadı. Tek bir şey vardı. O da Kikiyama'nın yokluğu. Şimdi tekrar 2channel'a dönelim. Kikiyama'nın ismi bu forumda doğdu. 2channel ve batıdaki kardeşi 4chan gibi platformlar anonimlerin ve iz bırakmak istemeyenlerin ortaya çıkmasına olanak tanıyan bir ortam oluşturdu. Bu platformlar kimliğini gizlemek isteyenler için birer sığınak, birer dijital siperdi. Kikiyama belki de gerçekten bir kişi değildi. Belki sadece bir isimdi. Ama bir şey kesin. Kikiyama bir zamanlar vardı ve şimdi adı bir gölge gibi yaşamaya devam ediyor. 2023 yılında Undertale'in yaratıcısı Toby Fox, Japonya'nın ünlü dergisi Famitsu için Kikiyama ile bir röportaj gerçekleştirdi. Bu, Kikiyama'nın kamuoyuna verdiği bilinen ilk ve tek röportajı. Ancak bu röportaj alışılmışın dışında bir formattaydı. Toby Fox, Kikiyama'ya yalnızca evet veya hayır şeklinde cevaplandırılabilecek sorular sordu. Bu yüzden Kikiyama hakkında derinlemesine bilgi edinmek pek de mümkün olmadı. Yine de Kikiyama'nın gerçekten var olduğu ve hala hayatta olduğuna dair doğrudan bir kanıt sunmuş oldu. Bu röportaj Kikiyama'nın yıllarca süren sessizliğini nadir de olsa bozduğu bir an olarak tarihe geçti. Ardından derin bir sessizlik. Kikiyama'nın kim olduğu asla öğrenilemedi. Ne bir ses kaydı, ne bir fotoğraf, ne de bir açıklama. Hiçbir iz bırakmadı. Yalnızca bir isim bıraktı.
Ve bir de oyun. Zaman geçti ve teoriler büyüdü. Kimileri onun bir efsane olduğunu söyledi. Kimileri bir pazarlama taktiği, kimileri öldüğünü iddia etti, kimileri de hiç var olmadığını. Ama gerçek şu ki Kikiyama hiçbir zaman geri dönmedi. Ne öldüğünü kanıtlayabildik ne de yaşadığını. O sadece kayboldu ve o kayboluş geride bırakılmış en güçlü hikayeye dönüştü. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.